Bu ne ya? Bu ne ya? Yakışıklı, ne haber? Anlıyorum sizi ya. E tabii beni rakip olarak görüyorsunuz ama kızlar etrafımı saracak. Yapacak bir şey yok. Alışacaksınız.
Hı. Saçım şekil önümden çekil diyor. Gerzeğe bak.
Gerzek sensin lan. Yavaş gel.
Hayırdır? Sıkıntı ne?
Ee, Filiz Hoca o kadar ısrar edince biz de biraz empati yapmaya geldik.
He. Ama ben sizinle kavga etmeyeceğim.
Bana borcunuz var.
Ne borcu ya bu?
Arabayı diyor.
Ama kaç para ödeyelim?
on beş bin lira canım.
O kadar tuttum ya.
Abim işe başladı, paranı verecek. Bizde kimsenin parası kalmaz, rahat ol.
Yalnız abin garson maaşıyla o parayı ödeyemez. Bunu sen de biliyorsun. O yüzden ben size bir ödeme planı hazırladım bile. Eğer isterseniz hemen ilk ödemeyle başlayalım ha?
Burada mı?
Şurada. Pisuvarı yalarsanız borcunuzdan üç bin lira düşerim.
Lan seni de borcunun da.
Çekil. Fazla mı geldi? O zaman lavaboyla başlayalım ha? İki bin lira.
Allah manyağı seni.
Ama gurur yapıyorsun, yapma. Bak, Oğulcan'la anlaştık bile. Değil mi Oğulcan?
Yani kuzen, az para değil yani. <laughs> Tamam, pisuvar biraz böyle overdose ama lavabo olur bence. Ha? Oğlum daha demin elini yıkamadın mı?
Oğulcan saçmalama.
Sildin mi?
Sildim.
İyi.
Ee, bu kadar zor değilmiş bak. Ha? Ne bekliyorsun?
Çok istiyorsan yardımcı olalım biz sana ya.
Yavaş gel lan! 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 Doruk! Lan! Doruk! Oğlum açın kapıyı!
Gel bakalım.
Dur sakin ol sen.
Gel bakalım. Gel lan buraya. Gel.
Lan bırak! Ömer! Ömer özür dilerim. Bırak! Oğlum açsanıza! Lan bırak!
Ne oldu oğlum?
Ömer! Ömer! Ne yaptı oğlum sana bunlar?
Oğlum kafamı tuvalete sokmaya çalıştılar.
Ne?
Yapmadım. Ama hepsi senin yüzünden oldu.
Ya oğlum özür dilerim. Ben sadece borç bir şekilde kapansın istedim.
Ömer?
Ö- Ömer.
Bir, bir şey mi oldu?
Yo. Sadece biraz bu aralar midesi kötü de o kadar. Sorun yok yani. Ömer.
Geçebilir miyim?
Ömer iyi misin?
Ee, ş- midesi biraz kötü de.
Ne oldu ya? İlaç falan bulalım.
İstemiyorum Asiye, tamam.
Tamam. Bir şey olursa söylersin.
Tamam sakin. Oğlum bak mantıklı ol. on beş bin T L'yi Kadir abi nasıl ödesin? Ya kendimizi kurtarsak ona saracaklar. Başa gelen çekilir oğlum. Ya ben o kafadayım yani. Yavaş yavaş eriteceğiz borcu. Çare yok.
Oğulcan Allah aşkına bir sus. Allah aşkına sus ya.
Oturun çocuklar. Evet. Bugün Osmanlı döneminde yabancılara verilen imtiyazlar konusunu işleyeceğiz.
Allah'ım şuradan katil olmadan kurtar beni ya.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.